Al bunu annene götür. Hadi benim güzel kızım.
İstemiyorum.
Gel canım gel. Gel. Oğlum. Ağlama canım. Ağlama.
Of, sustur şunu anne, sustur.
Annem biraz yorgun kızım.
Ya sus lanet çocuk, sus!
Kızım o senin yavrun.
Olmaz olsaydı keşke. Babasıyla evlendiğime bin pişmanım zaten. Boşandım da kurtuldum.
Ağlama canım. Ağlama. Hmm. Ağlama bir taneciğim. Hadi. Gel sileyim. Ağlama.
Anne! Sustur şunu, sustur!
Buyurun.
Gizem Hanım'la görüşecektim. Ben Sibel Alıcı.
Ha tabii. Gizem Hanım da sizi bekliyordu. Yukarıda, soldaki oda.
Süpersin be Ebru. Bu kumaşlar, modeller gerçekten çok güzel. Tebrik ederim. Senin modellerin sayesinde şirketimiz büyük kar sağladı. Ee, senin maaşını da artırmak lazım, öyle değil mi?
Teşekkür ederim efendim.
Aa Sibel. Canım hoş geldin. Okul arkadaşım Sibel.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Hizmetliniz mi?
Ee, Ebru Hanım şirketimizin en yetenekli elemanı. Yurt dışında okumuş. Bir yıl oldu şirketimize gireli. Çok kabiliyetli biri. Onunla ürünlerimiz öyle çok çeşitlendi ki. Sibel Hanım da talihsiz bir olay yaşadı. Çalıştığı şirket battı. Ama biz sahip çıkacağız. Onunla daha da gelişeceğiz.
Müsaadenizle efendim. Tanıştığımıza memnun oldum.
Hadi gel canım. Geç şöyle.
Benim çalıştığım yerde bunlardan hiç yoktu.
Kimlerden canım?
Bu türban takanlardan canım. Müsaade etmezdim. Bunların türban takmasına nasıl müsaade ediyorsunuz şaşıyorum.
Ee, nasılsın Sibel? Bunalımı atlattın değil mi?
İşsizlik zor.
Merak etme. Ben kimim? Senin can arkadaşın. Gel sana fabrikayı gezdireyim hadi. Gel canım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Aa, oturun lütfen, kolay gelsin. İyi çalışmalar. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun Gizem Hanım. Merhaba.
Merhaba. Oturun, rahat olun lütfen. İşinize bakın. Gel, bu tarafta makineler var.
Gerçekten çok etkilendim.
Nasılsın Hasan amca, iyi misin?
Sağ olasın, sağ olasın.
Kolay gelsin.
Sağlığınıza duacıyım. Sağ olun, sağ olun.
Kolay gelsin.
Çalışanlarla böyle muhatap olursan hiç kale almazlar seni.
Yok canım. Sevgi ve insanlık hiç kale alınmaz mı? Elemanlarımın hepsini seviyorum.
Yine eski zamanlarda olduğu gibi. Hala Pollyanna'sın kızım sen. Büyümemişsin. Nasıl genel müdür oldun şaşıyorum.
Genel müdürlük emanet. Gelir geçer. Ama Pollyanna her zaman yaşayacak.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Aa, dur bir dakika. Dur. Bak, burayı görüyor musun?
Evet Gizem Hanım.
Ütülerken buraya daha fazla özen göster.
Tamam, tamam, tamam.
Buranın üzerinden bir kat daha geç, olur mu?
Tamam Gizem Hanım. Dikiş yerinde sekiz kat kumaş olduğu için o bölümü ütülerken ısıyı arttırıyoruz. Merak etmeyin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Patronun bir şey demiyor mu?
Neye?
E çalışanların namaz kılmalarına.
Ne desin ki? Bize ne? Kılan kılar, kılmayan kılmaz.
Yani öyle de burası modern, çağdaş bir iş yeri değil mi?
Sibel'cim, yine eski takıntıların. Ne alakası var şimdi?
Ay, neyse canım neyse. Beni patronunla tanıştırmayacak mısın?
Gel bakalım gel.
<laughs> Aylin Hanım, güldürmeyin beni ne olur. Size her yıl tonlarca para veriyorum ama vakfınızın hizmetlerini hiç duymuyorum. Nereye gidiyor bu paralar?
Çağdaş nesiller yetiştirmek için harcıyoruz efendim.
Girin. Ha, Gizem Hanım gelin. Gizem Hanım şirketimizin genel müdürü. Aylin Hanım da vakıf başkanı.
Merhaba, hoş geldiniz.
Memnun oldum.
Ülkemizin çağdaşlaşması adına hizmet ediyorlar. Biz de geçen ay fon ayırdık. Şimdi daha fazla istiyorlar. Galiba çağdaşlaşma yolunda büyük problemler var. <laughs>
Yardımlarınızı bekliyoruz Rıfat Bey. Sizi aramızda görmekten mutluyuz. Mutlu olmaya devam etmek istiyoruz.
Güle güle Aylin Hanım.
İyi günler.
E, niye ayaktasınız? Otursanıza. Hoş geldiniz.
Sibel Alıcı, okul arkadaşım.
Memnun oldum.
Ben de.
Buyurun.
Ee, Eh. Kim arıyor dedin? Ya. Bağla bakalım. Alo. Buyurun efendim. Evet efendim. Tabii efendim.
Ne oldu efendim?
Biri bildirmiş.
Neden bahsediyorsunuz?
Gizem Hanım, derhal aşağıdaki mescidi kapatın. Türbanlı çalışanlarımızla konuşun.
Ne diyorsunuz efendim?
Bana fazla soru sormayın. Şirketim önemli. Derhal dediklerimi uygulayın. Hava altından sopa gösterdiler.
Kim?
Anlatsam da anlamazsınız Gizem Hanım. Onların bir işaretiyle nice şirketler ihracatta engellerle karşılaştı. İflas etti. Fabrikaları kapandı. Ben de aynı duruma düşmek istemem.
Kim bunlar efendim?
Çok fazla soru soruyorsunuz Gizem Hanım. Emir verin, derhal aşağıdaki mescidi kapatsınlar. Ve türbanlarla ilgili de gerekli tedbirleri alın.
Peki bunlar Ebru Hanım için de geçerli mi?
Maalesef onun için de geçerli.
Ama efendim, Ebru Hanım en iyi elemanımız. Kendisi alanında en uzman kişi. Ayrıca yurt dışından bizim ricamız üzerine geldi.
Olabilir Gizem Hanım, olabilir. Siz dediğimi yapın lütfen.
Özür dilerim efendim. Ticaretimizle mescidin, türbanın ne ilişkisi olabilir hala anlamıyorum.
Ah Gizem Hanım, dünyada neler dönüyor bir bilseniz. Her şey göründüğü gibi olsa.
Ben böyle bir emir veremem efendim.
Hı. Nasıl yani?
Mescidin kapatılmasını söyleyemem. Türbanlı çalışanlarımıza çıkarın türbanlarınızı diyemem. Özgür bir ülkedeyiz.
Özgür bir ülkede mi? Derhal Gizem Hanım. Ya dediğimi yaparsınız ya da
Ya da efendim?
bir gün şikayet olacağını bile bile siz beni batıracaksınız.
Rıfat Bey.
İsterseniz istifanızı verebilirsiniz.
Demek bu kadar önemli bu mesele. Özgürlükten, adaletten, ekonomik gelişmeden dahi önemli. Öyle mi? Allah'ım aklım almıyor. Peki. İstifa dilekçem yarın masanızda olacak. Teşekkür ederim efendim.
Ne oluyor? Ee, ne oldu efendim?
Geçin oturun Sibel Hanım.
Gizem Hanım? Gizem Hanım ne oluyor?
Onların nasıl haberi oldu?
Kimlerin efendim?
Biri söylemiş olmalı. Şirketimle ilgili bu leke bir şekilde silinmeli. Bu konuda kime güvenebilirim? Sibel Hanım, siz burada başlayalı kaç ay olmuştu?
Yedi ay efendim.
Yedi ayda büyük terfi. Şimdi genel müdürsünüz.
Yıllardır niçin evlenmediğimi biliyor musunuz efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.